Martılara e, e, ekmek atıyoruz ama henüz gelmiyorlar. At Deniz.
Martılara ekmek yiyoruz ama yok. Bugün karınları tokmuş. Bugün tokmuş dediği gibi. Senden umutluyum, gel gel gel.
Hadi.
Değilim artık.
Dur bakalım.
Ve evet arkadaşlar, şu anda Kasımpaşa Limanı'na uğradık.
Evet, Kasımpaşa'yı da gösterelim.
Hiç martı yok ekmek atacak. Yani ekmeği deniyoruz, atılmıyor.
Evet.
Ama birazdan atacağız. Ben inanıyorum. Gördüğünüz
Dur şurada bir yer var, bir bakayım. Deniz gelsene bir. Ay burası çok sakin. Bak buraya geçmek yasak diye koymuşlar. Ama şurada.
gibi geçmeyelim ama oranın önünden çekebiliriz.
Şurada yok. Ekmek yiyecek yok. Kasımpaşa'yı da çekmiş olalım.
Hepsi doymuşlar galiba.
Evet. Yolcu çıkışı var bak bu tarafta. Evet. Gel.
Aşağıya bakıyorum hani bir tanesi olur da ekmek sallarız diye, yok.
Gel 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 gel. Yok. Ekmek sallayacak yer yok. Denizciğim diğer gemi de geçiyor. Bak otur bir de resim çekinelim.
Evet arkadaşlar.
Videoyu kapatıyoruz.
Görüşürüz abi.